Evet, Kıvanç Tat e, Sarp. Doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
İncesu Kanyonu'ndan selamlar. Sarp'cığım doğum günü kutlu olsun.
Sarp'cığım doğum günü kutlu olsun. İnşallah yeni yılında, yeni yaşlarında attığın en kötü üçlük böyle olsun. Seni çok seviyoruz. İyi ki bizim oyuncumuzsun. İyi ki doğdun.
Sarp'cığım doğum günün kutlu olsun. Bu yeni yaşın sana mutluluk ve başarı getirsin.
Sarp'ım, seni geç tanıdım ama iyi ki tanıdım. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelerin olsun.
Sarp kardeş iyi ki doğdun.
Sarp kardeş iyi ki doğdun.
Sarp abisi doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara büyük şutu.
Afro Basket'in on numarası. Yeni yaşında senden çok iyi performanslar bekliyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Sarp'cığım iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
İyi ki doğdun Sarp. Seni çok seviyorum.
Doğdun Sarp'cığım.
Sarp'cığım doğum günün kutlu olsun. Mutlu yıllar. Seni çok seviyorum.
Hep mutlu ol. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Sarpişko.
Sarp'cığım doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Sarp, doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşında mutluluk, başarı seninle olsun. Seni çok seviyorum.
Merhaba Sarp, nasılsın? Doğum günün kutlu olsun. Bu sene ailenle, sevdiklerinle birlikte en güzel şekilde geçirmeni temenni ediyorum.
Doğum günün kutlu olsun Sarp. Felicite Sarp.
Seni seviyoruz.
Ailenle ve sevdiklerinle birlikte nice güzel yaşların olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki doğmuşsun.
Geleceğin en yakışıklı, en başarılı N B A oyuncusu. İyi ki doğdun Sarp. Seni çok seviyorum. Nice güzel yaşlar.
Sarp doğum günün kutlu olsun. Nice güzel yaşlar olsun.
Doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşın sana önce sağlık, sonra huzur ve mutluluk getirsin. Seni çok seviyoruz.
Sarp'cığım doğum günün kutlu olsun.
Seni çok seviyoruz.
Sarp kardeşim doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun Sarp, nice mutlu yaşlara diliyorum.
Sarp'cığım doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun Sarp. İyi ki doğdun Sarp.
İyi ki doğdun Sarp.
İyi ki doğdun Sarp'cığım. Mutlu yıllar.
Sarp,
Sarp, doğum günün kutlu olsun koçum. Yeni yaşın başarı ve mutluluk getirsin inşallah.
Mutlu yıllar Sarp. Hala favorim sensin.
Evet.
İyi ki doğdun Sarp, mutlu yıllar.
Doğum günün kutlu olsun. Joyeux anniversaire. Happy birthday. Ee, <laughs> tamam. Bildiğim bütün dillerde seni e, doğum gününü kutluyorum Sarp. Ee, iyi ki varsın. Hep mutlu ol, sağlıklı ol ve seni çok seviyoruz. Sana bunu söylemek istedik. Öpüyorum seni.
Ve hayatımda gördüğüm en tatlı abiş, en yakışıklı abişin doğum günü bir yaş daha alıyor ve tam on bir yaşında oluyor. İyi ki doğdun Sarpişko, iyi ki bizimlesin. Seni çok seviyorum. Ve buraya minnak bir Sarpişko bırakıyorum.
Kaygılarım yeniden uyanıyor. Yeniden yaşamak mı gerekiyor? Yeni acılar, yine korkular, yine aşk. Yanımda kal, yanımda kal. Düşlerim yetmez ki bana. Yanımda kal. Ay. <laughs> Ne?